Merhaba arkadaşlar. Bugün Servet-i Fünun Edebiyatı dönemine geçeceğiz artık. Servet-i Fünun Edebiyatı 1896 yılında, yani Tanzimat Edebiyatı'nın bittiği dönemde başlayan bir edebi topluluk, edebi hareket olarak adlandırabiliriz. 1901 yılına kadar devam ediyor. Yani çok uzun ömürlü aslında değil. Servet-i Fünun Edebiyatı'nın diğer adı arkadaşlar Edebiyatı Cedide, yani topluluk olarak aslında Edebiyatı Cedide adını alıyorlar. Ancak Servet-i Fünun dergisi etrafında toplandıkları için daha çok Servet-i Fünun ismiyle anılıyor bu dönem. Öncelikle ben Servet-i Fünun Edebiyatı'nın oluşumundan bahsetmek istiyorum. Tanzimat ikinci dönemde hatırlarsanız Recaizade Mahmut Ekrem'le Muallim Naci arasında biz bir kafiye tartışmasından bahsetmiştik. Şöyle oluyor bu tartışma. Bir şiir yayımlanıyor bir dergide ve burada abes ve muktebes sözcükleri kafiye sağlıyor mu sağlamıyor mu tartışması gündeme geliyor. Daha önce bahsetmiştim, tekrar söyleyeyim. Osmanlı Türkçesinde arkadaşlar S harfi, S sesi 3 farklı şekilde çıkarılıyor. İşte sin harfi, sat harfi, peltek S falan filan şeklinde değişiyor. Divan edebiyatında arkadaşlar göz için kafiye anlayışı var. Yani bir sözcüklerin kafiyeli olabilmesi için aynı harflerle yazılmış olmaları gerekiyor. Yani bir sözcük atıyorum sin harfiyle bitiyorsa alttaki sözcük de sin harfiyle bitmeli. Satla bitiyorsa alttaki de satla bitmeli şeklinde olmalı. Yani harfler aynı olmalı. Zaten çıkarttıkları sesler de aynı olduğu için o yüzden bu bir kafiye sağlar diyorlar. Ancak yeni edebiyat taraftarları Recaizade Mahmut Ekrem kısmındakiler de diyor ki hayır, kulak için kafiye olmalı. Yani sözcüklerin ikisi de sonuçta ağzımızdan S olarak çıkıyorsa biri satla yapılmış, biri sinle yapılmış çok da fark etmez diyorlar ve kulak için kafiyeyi savunuyorlar. Abes muktebes tartışması bu demek. Aynı zamanda buna ne diyorduk arkadaşlar? Göz için kafiye, kulak için kafiye tartışması veya demdeme zemzeme tartışması diyorduk. Bu tartışma arkadaşlar bir süre sonra kafiye tartışmasından çıkıp eski edebiyat ve yeni edebiyat tartışmasına dönüşüyor. Yani eski edebiyat taraftarları Muallim Naci'nin etrafında, yeni edebiyat taraftarları da Recaizade Mahmut Ekrem'in tarafında toplanıyorlar.
Tekrar söyleyelim. Recaizade Mahmut Ekrem kulak için kafiyeyi savunuyor. Muallim Naci de göz için, eski şiirdeki göz için kafiye anlayışını savunuyor. Muallim Naci ve taraftarları, ki bunlar eski edebiyat taraftarı olarak adlandırılıyor, Malumat dergisindeki yazılarıyla kendilerini, görüşlerini savunuyorlar. Recaizade Mahmut Ekrem de yeni edebiyat taraftarlarını Servet-i Fünun dergisi etrafında topluyor. İşte ilk Servet-i Fünun edebiyatının aslında ilk temeli burada atılıyor. Servet-i Fünun ne demek? Servet. Servet demek yani zaten Arapça kökenli bir sözcük, Türkçe bir sözcük değil. Fünun da fenin çoğulu, fenler. Fenlerin serveti, fenlerin zenginliği anlamına geliyor. Hocam fenlerin zenginliği, edebiyat ne alaka yani, bir fen dergisi değil mi bu? Evet, fen dergisi arkadaşlar. Fenlerin zenginliği anlamına gelen Servet-i Fünun dergisi aslında bir bilim ve fen dergisi. Ancak Recaizade Mahmut Ekrem dergiyi çıkaran Ali İhsan Tokgöz'den rica ediyor ve derginin başına Tevfik Fikret'i getiriyor. Tevfik Fikret arkadaşlar biliyorsunuz Servet-i Fünun'un en başarılı sanatçılarından biri, en başarılı şairi diyebiliriz. Bundan sonra Servet-i Fünun'un başına Tevfik Fikret geçtikten sonra artık bu dergi bir kültür edebiyat dergisi haline dönüşüyor. Servet-i Fünun edebiyatı arkadaşlar oluşumu bu şekilde. Biraz da dönemden bahsedelim ve genel özelliklerini geçelim. Şimdi Servet-i Fünun edebiyatı arkadaşlar 2. Abdülhamit'in meclisi kapatarak baskıcı bir anlayışla ülkeyi yönetmeye başladığı döneme denk geliyor. Biz bu döneme istibdat yani baskı dönemi diyoruz. Şimdi sanatçılar sürgün cezalarıyla, hapis cezalarıyla karşı karşıyalar. İşte bir dergide kötü niyetli bir yazı yayımlandığını düşündüğü zaman padişah hemen ne yapıyor? O dergiyi kapatıyor veya sansürlüyor. İşte yazarına hapis cezası verebiliyor, sürgün cezası verebiliyor vesaire. Şimdi bu tarzda bir cezalarla karşı karşıya kalan sanatçılar da ne yapıyorlar arkadaşlar? Toplumsal konulardan uzak duruyorlar. Asla toplumsal konulara girmiyorlar. İşte halka bir şey öğretelim, şunu söyleyelim, bunu söyleyelim, baş kaldıralım gibi bir niyetleri asla yok. Peki böyle bir baskı döneminde bu insanların, yani ki bunlar sanatçılar, hani normal başka işlerle uğraşan insanlar değil, sanatçılar özgür değiller dolayısıyla. Özgür olmadıkları sürece mutlu olduklarını söyleyebilir miyiz?
Bence söyleyemeyiz. Yani ben istediğim gibi, ben romancıyım, istediğim gibi roman yazamıyorum. Şairim, istediğim gibi şiir yazamıyorum. Tabii ki de mutlu olamam. Kendimi istediğim gibi ifade edemiyorum çünkü. O halde arkadaşlar bu dönemdeki melankolinin, karamsarlığın, o karanlık havanın sebebi tam da budur arkadaşlar. İstibdat dönemine denk geldiği için bu dönemde sanatçılar bir, toplumsal konulardan uzak kalıyorlar. İki, karamsar ruh hallerinin içine bürünüyorlar. Bulundukları şehirden uzaklaşmak istiyorlar ve bunları da eserlerine yansıtıyorlar. Daha önce arkadaşlar sene başında edebiyat, psikoloji, edebiyat, sosyoloji ilişkisini anlatırken demiştim ki sanatçılar toplumdan, toplumsal olaylardan uzak kalamazlar ve kendi psikolojilerini de eserlerine yansıtırlar demiştim. İşte onu bu dönemde çok net bir şekilde görüyoruz. Mutlu olmadıkları için gidip de lay lay lom eserler yazamıyorlar. Hatırlarsanız arkadaşlar mesela bu dönem Aşk-ı Memnu, işte Mai ve Siyah gibi önemli romanlar hep mutsuz sonla biter. Mutlu son yok denecek kadar azdır bu dönemde. Bu dönem sanatçıları arkadaşlar baskıcı yönetimin olduğu İstanbul'dan uzaklaşmak istiyorlar ve ilk başta Yeni Zelanda'ya gitme planları yapıyorlar. Daha sonra da yine Servet Fünun topluluğundan Hüseyin Cahit Yalçın'ın Manisa'daki çiftliğine yöneliyorlar. Ancak bunları gerçekleştiremiyorlar. Yani İstanbul'daki o baskıcı yönetimden kaçmak istiyorlar. Kendilerini doğanın kucağına atmak istiyorlar ama ne yazık ki bunu da gerçekleştiremiyorlar. Ve bu isteklerini gerçekleştiremeyince kendi karamsar iç dünyalarına yöneliyorlar. Servet Fünun edebiyatı bu şekilde oluşuyor. Peki nasıl bitmiş? Nasıl bu kadar kısa sürmüş? Hüseyin Cahit Yalçın arkadaşlar Fransız ihtilalinden bahseden Edebiyat ve Hukuk adlı bir makale yayımlıyor Servet Fünun dergisinde. Fransız ihtilalinde arkadaşlar ne vardı? Milliyetçilik akımı vardı. Baskı dönemindesiniz. Fransız ihtilalini, milliyetçilik akımını överseniz adamlar bunu sizin yanınıza bırakır mı? Tabii ki bırakmaz. Bu sebeple padişah tarafından mahkemeye veriliyorlar. O dönemki mahkeme diyebileceğimiz kurumlara gidiyorlar. Mahkemelik oluyorlar. Suçsuz bulunuyorlar bir süre sonra. 6-7 ay davaları devam ediyor. Suçsuz bulunuyorlar. Ancak kendi aralarındaki bir takım anlaşmazlıklar devam ettiği için bir araya gelemiyorlar tekrar ve böylece Servet-i Fünun topluluğu da dağılmış oluyor. Şimdi bu dönemin edebi açıdan özelliklerine bakalım.
Toplumsal konuları asla işleyemiyorlar. Baskı yönetimi hakim dedik. O halde toplum için sanat mı, sanat için sanat mı? Tabii ki sanat için sanat. Bunlar arkadaşlar tekrar söylüyorum, zincirleme. Toplum için sanat varsa daha sade bir dil vardır. Halka bir şeyler öğretmeyi amaçlarlar. Sanat için sanat varsa daha ağır bir dil vardır ve halka bir şey öğretmeyi amaçlamazlar. Sanat için sanat anlayışı hakim. Seçkin zümreye, aydın kesime hitap eder. Bu tanıdık geliyor mu? Geliyor olması lazım. Nerede söylemiştik biz bunu? Divan edebiyatında söylemiştik. Divan edebiyatı da neydi? Yine üst zümreye hitap ediyordu ve daha ağır dili vardı hatırlarsanız. Batı edebiyatı, özellikle de Fransız edebiyatı örnek alınmıştır Servet-i Fünun'da. Sanatçıların pek çoğu Fransız edebiyatını yakından takip ediyor ve onu kendilerine örnek alıyorlar. Bu dönemde arkadaşlar edebi açıdan büyük gelişme var. Özellikle roman ve hikayede. Tabii ki şiirde de var. Şekil ve içerik olarak batılı tarzda başarılı ürünler verilmiş. Şekil ve içerik arkadaşlar hatırlarsanız Tanzimat'ta da içeriği değiştirmeye çalışıyorlardı ama şekli çok değiştirememişlerdi. Servet-i Fünun'da şekli ve içeriği değiştirmeyi başarmışlar, başarılı ürünler vermişler. Servet-i Fünuncuların arkadaşlar dil açısından şöyle bir tutumu olmuş. Ağır bir dil kullanmışlar. Özellikle gitmişler, aramışlar, taramışlar, anlamı bilinmeyen kıyıda köşede kalmış Arapça, Farsça sözcükleri bir araya getirerek yeni tamlamalar kurmuşlar ve dili anlaşılmaz, ağır bir hale getirmişlerdir. Sanatçılar baskıcı yönetimin etkisiyle toplumsal konulardan uzak durmuşlar. Peki hangi konuları işlemişler? Aşk, tabiat, aile, aile ilişkileri, gerçeklerden kaçış, hayal kırıklığı gibi bireysel konuları işlemişlerdir. Bunları bu dönem romanlarında sık sık göreceğiz. Aşk-ı Memnu'yu mesela hatırlayabilirsiniz. Aşk-ı Memnu'da hem bir aile hayatı anlatılıyor hem aşk var içinde. Aynı zamanda sonunda da hayal kırıklığı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde <clears throat> Mavi ve Siyah'ta da arkadaşlar hayal kırıklığıyla biten bir olaylar zincirini görüyoruz. Gazete ve tiyatro zaten Tanzimat ikinci dönemde birinci döneme bakarak etkisini yitirmeye başlamıştı. Servet-i Fünun'da gazete ve tiyatro artık hiç yok denecek kadar az hale geliyor. Etkisini tamamen yitiriyor. Bu dönemde arkadaşlar dergicilik ön plana çıkıyor.
Şiirlerde arkadaşlar sembolizm ve parnasizm akımları etkili. Roman ve hikayede ise realizm ve naturalizm akımları etkili oluyor. Roman ve hikayelerde gözleme dayanan nesnel betimlemelere yer veriliyor. Nesnel ne demekti? Tarafsız demekti. Buradan ben ne anlayabilirim? Sanatçı kendisini eserlerinde gizliyor diyebilirim. Hatırlarsanız Tanzimat birinci dönemde özellikle olay akışını kesip bilgi verme ve kendi yorumunu katma olayı çok fazla vardı. Sanatçılar kendilerini gizlemiyorlardı romantizm akımında. Bu da Tanzimat birinci dönemdeydi. Onu zaten şurada da yazdım hatta arkadaşlar. Sanatçılar kişiliklerini gizlemiş, araya girerek bilgi vermemişlerdir dedik. Batı'dan alınan şiir için söylüyorum. Sone, terzarima, triole, balat gibi yeni nazım şekilleri kullanılmış. Bunun yanı sıra divan edebiyatındaki müstezat nazım şekli de değiştirilmiştir. Müstezatı arkadaşlar daha şeklini değiştirerek, serbestleştirerek serbest müstezat haline getirmişlerdir. Bunun yanı sıra arkadaşlar hece mi aruz mu dersek aruz ölçüsünü kullanmaya devam etmişlerdir. Kulak için kafiye anlayışını benimsemişlerdir. Zaten Servet-i Fünun'un temeli kulak için mi göz için mi kafiye anlayışına dayanıyor. Bu tartışmaya dayanıyor ve tartışmadan da kulak için kafiye anlayışıyla Servet-i Fünuncular yola çıkıyorlar. Şiirde ilk defa, bu bizim için önemli, şiirde ilk defa bu dönemde konu bütünlüğü sağlanmıştır. Hatırlarsanız arkadaşlar divan edebiyatında parça güzelliği önemliydi. Bütün güzelliğine çok fazla önem verilmiyordu. Tanzimat'ta da tam olarak bunu kıramamışlardı. Ama Servet-i Fünun'da bunu tam anlamıyla başarmışlar. İlk defa bu dönemde konu bütünlüğü sağlamışlar. Ve arkadaşlar bu dönemde ilk defa mensur şiir örnekleri verilmiştir. Mensur şiir neydi? Mensur'u bir hatırlayalım. Mensur nesir şeklinde yazılmış demekti. Nesir ne demekti? Düz yazı. Yani düz yazı şeklinde yazılmış şiir demek oluyor mensur şiir. İlk defa bu dönemde bunun örneklerini görüyoruz. Roman ve hikayede ise Batı tekniğine uygun başarılı ürünler ilk defa bu dönemde görülüyor. Zaten batılı anlamdaki ilk romanımızı bu dönemde göreceğiz. Az önce söylemiştim, sanatçılar kişiliklerini gizlemiş, araya girerek bilgi vermemişlerdir demiştim. Dolayısıyla daha nesnel betimlemeler, nesnel anlatımlar söz konusu. Son olarak roman dili ağır ve süslüdür. Hikaye dili de aslında ağır diyebiliriz ama romana kıyaslarsak eğer roman diline göre daha sade olduğunu söyleyebiliriz.
Servet-i Fünun arkadaşlar genel özellikleri bu şekilde. Yazarak çalışırsanız sizin için daha faydalı olur. Bir de bunun yanı sıra bundan sonraki videolarda nereye geçeceğiz? Öncelikle Servet-i Fünun'un şairlerinden başlayacağım. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin diye. Daha sonra roman hikaye ile beraber Servet-i Fünun dönemi sanatçılarından bahsedeceğiz ve Fecr-i Ati dönemine geçeceğiz. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.